Evet ikizler.
Alo.
Şimdi bana merhaba deyin.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz ne yapıyorsunuz ikizler?
Ama pasta yapıyoruz.
Bugün yemek günü.
Evet, yemek günü. Dede! Sen de pasta yiyecek misin?
Oğlum.
Evde kaldığımız günler.
Dede!
Şuradan fotoğraf çekebilirsin.
Dede! Sen de pasta yiyecek misin? Pasta yiyecek misin?
Evet.
Tamam.
Ben şimdi büyük nenenizi sokağa çıkaracağım, tamam mı?
Ha? Nereye gidecek?
Onun sokak izni var.
Nereye gidecek büyük nene?
Azıcık yürüsün kapının ağzında, tamam mı çocuğum?
Nereye yürüsün?
Siz işte yaşlı ya.
Nereye gitsin?
Kapının önüne gidecek, bir yere gitmeyecek. Siz börekleri hazırlayın, ben gelince yiyeceğim. Ama ben orucum değil mi? Akşam yiyebilirim.
Evet. Ya bir ses şurada kaçsana başladı.
Tamam, siz yapın bakalım şimdi böreklerinizi, tamam mı? Az sonra geleceğim ben, yiyeceğiz, tamam mı?
Amcasına seslenir misin?
Amca! Amca!
Evet, un serpiyoruz.
Bunu da
Evet. Evet Reyyancığım. Ay çok güzel oluyor Ramazancığım. Maşallah. Aferin kızıma. Maşallah oğluma. Siz ne kadar güzel yapıyorsunuz. Sizin önlükleriniz de çok güzelmiş. Kim dikti?
Aa, bu nene dikmiş.
Nene mi dikti?
Nene, bunu hamurun o kadar yapıştı.
Oklavaya çıkarırsın. Elinle çıkarabilirsin aşkım.
Böyle mi?
Evet. Evet bir tanesi. Bak biraz da öbür tarafı. Evet. Benim çocuklarım ne yapıyor?
Pasta yapıyoruz.
Oklava değil, merdane.
Ben
Merdane. Oklava uzun.
nerede pasta yapıyoruz.
Oklava olan uzun. Evet, merdaneyle açıyorsunuz.
Ben merdivenle açıyorum ben hamuru.
Evet, açıyorsunuz. Un serpiyorsunuz. Şimdi biz onları pişireceğiz mi?
Ben pişirdim ya.
Sen mi pişireceksin? O zaman bugün yemekler sizden. Ben bugün yemek yapmayacağım. Siz yapacaksınız yemekleri.
Ben burada bunu pişireyim mi?
Hı?
Ocakta pişireyim bunu.
Tabii, tamam.
Ocakta.
Reyyancığım hiç konuşmuyorsun.
Merhaba.
Merhaba, evet. Sen ne yapıyorsun Reyyancığım?
Maskeleri ne yaptınız lan? Maskeleri ne yaptınız?
Banyodaki sepette.
Ben şimdi neremin ama açtım.
Evet, Reyyan sen ne yaptın? Evet, aferin. Çok unlarsanız hamurunuz katı olur yalnız. Az un.
Çok olmaz ya.
Evet, bir tane bir tane açacaksınız.
Çok olmaz.
Aa, çok olmaz. Çok olursa hamur katı olur, yenmez.
Evet.
Bak ben döküyorum.
Aferin size maşallah.
Yemek bitmiş.
Hı? Hayır var daha. Hadi açın bakalım, merdanelerinizi alın eline. Aferin benim çocuklarıma. Maşallah size.
Göstermedim bunu.
Evet. Evet, şimdi şarkı da söyleyebilirsiniz.
Ya la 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 la.
Hayır, sar sar makara.
Sen bakalım. Şu bakalım. Kapan giyiyor. Aslan giyiyor. Pırı
Aferin, alkış. Çocuklarıma alkış. Siz harikasınız.
Şimdi böyle yapıyor.
Evet.
Nene bana bundan topu yapsana.
Getir.
Başa topu. Ben de pembe başlık topu.
Böyle yapacaksınız bak, böyle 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 yuvarlayacaksınız.
Ben vermedim. Sen bunu yardım etsene nene.
Yardım ediyorum ben de size.
Aa, büyük yap bunu.
Evet.
Büyük, büyük, büyük. Büyük, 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 büyük. Oy. Vay. Ne hemen düştüm o kadar da.
Aa, yemek yapılırken düşürür mü? Buyurun Ramazan Bey.
Teşekkür ederim nene bey.
Rica ederim.
Demek ya.
Yemek yaptı benim kızım. Elleri çok güzel. Senin ojelerin de çok güzelmiş Reyyancığım.
Benim de.
Sen erkekler oje sürmez.
Aa, benim parmaklarım güzel.
Senin parmakların güzel, evet. Reyyan oje sürmüş, onun da güzel.
Benim parmağım.
Senin de parmakların çok güzel, evet.
Abi benim kuş gitmiş.
Evet. İkiniz de çok güzel çocuklarsınız.
Nene bunu yapıştırdım.
Allah cezanı. Ne oldu? Nereye gitti hamur? Allah'ım. Yerden alıyoruz hamuru, tekrar açıyoruz. Olacak şey mi bu?
Öteki.
Olacak şey mi bu? Aa!
Aa, aa.
Siz biraz pis misiniz acaba? Değil, pis misiniz?
Ben iyiyim.
Temizsin. Aa, yapma aşkım. O bence çok ayıp hareket. Evet. <laughs>
Tuz ekleyeyim mi buna?
Evet, tuz, o tuz değil o aşkım.
He?
Un, un. Evet.
Ben onu katıyorum arada. Bir de bunlar da orada, bu ne?
Evet. Ne acaba?
O kadar.
Merdane.
Bir tane.
Evet.
Ben verdim anne.
Reyyan, seninki ne?
Pembe.
Merdane.
Pembe.
Pembe değil, merdane.
Ne?
Aferin.
Banana.
Alkış. Hadi şimdi sayı sayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Evet, bir de İngilizce sayalım.
1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 9, 10, 9.
9, 10. Biraz bence salladı. Ramazan salladı. <laughs> Ramazan salladı. <laughs> Bence bu Ramazan biraz salladı gibi.
Salladım, salladım, salladım.
Salladım. Evet. Aa, hamur yapılırken kafa oynanmaz.
Ama aşırı o kulaklarını.
Üşüdü mü kulakların?
O benim düşürdü.
Allah cezanı, sizi kulaklarınız mı üşüyor? Hayır, gözleri kapanmaz aşçının. Aşçı, gözlerini aç. Aşçı.
<laughs>
Allah cezanızı.
Şimdi ben de korku hale gittiydi.
Hay aa, benim aşçılar ne yapıyor? Oyun oynuyor. Kız.
<laughs> Nene.
Kız düzeltin.
Nene.
Efendim.
Telefonu gidiyor.
Allah cezanı.
Peki.
Tamam, oldu. Oldu. Harikasınız. Siz süpersiniz. Süper çocuklar. Güçlü müsünüz?
Süper.
Güçlü müsünüz acaba?
Sürüş. Ha!
Hayret, güce bak. Hakikaten bu şey ne sen? Adın Yufkacı Ramazan.
Benim adım neydi?
Tatlıcı Hasan.
Ahmet. Ahmet.
Tatlıcı Ramazan.
Benim Ahmet.
Ahmet mi adın? Senin adın nereye yananım?
Ama
Aba. Aa.
benim adım abi.
Senin adın abi.
Ben bunu isteyeyim mi? Bitmiş.
Biz sokağa çıkabiliyoruz mu?
Hayır, çıkamıyorum.
Neden çıkamıyoruz sokağa?
Nene, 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 bitmiş.
Neden? Sokak yasak mı?
Nene bitmiş.
Bitmiş.
Orada var.
Evet. Aha. Kız ne yaptın? <laughs>
Tada.
Şimdi hadi kameraya bay bay diyelim.
Bye bye.
Görüşürüz.
Bye.